Evet sevgili dostlar. Ercan ile Lezzet Kuşağı ve Gezi Kuşağı Göçmenoğlu TV YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine bugün bir programda beraberiz. Çisil çisil yağan bir yağmur. Yeni Foça'da, Kuzey Ege'nin incisi. Eski bir balıkçı Rum kasabası burası. Arkadaşlar, Yeni Foça. Yağmurda ne yapılacak? Keyif yapılır, zevk yapılır. Bir de güzel kendimize iyi bakmamız için yemek yapılır diye aklıma geldi. Biraz un çıkardım. Baharatlar vardı karışım. Kekik, nane, karabiber, pul biber. Birçok karışımın olduğu. Bir de bahçeden ben bunu sabah kahvaltıda bile yiyorum arkadaşlar bu şekilde çiğden. Dereotu ve maydanoz vardı. İki yumurta çıkardım, biraz patlıcan. Şimdi bundan güzel bir otlu patlıcanlı mücver yapacağım. Dedim ya, bu yağda pişen yemeklerin hastasıyım. Yemek kokan evlerin hastasıyım arkadaşlar. Lezzet kuşağımız başlıyor. Evet sevgili dostlar. Küçük küçük patlıcanı kestim. Bunu rende de yapabilirsiniz siz ama ben bunu böyle küçük küçük doğradım. Bakın kızartıyorum bunu artık %65 %70 kadar kızartıyorum. Çünkü biraz da unla yumurtayla altlı üstü pişireceğim otla beraber. Onun için bir %70 falan burada bir kızartıyorum yağda. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Evet sevgili dostlar, bakın patlıcanları kızarttım şöyle güzelce. Dumanları çıkıyor, görüyorsunuz. Şimdi bunu otla, unla, yumurtayla sonra da yağla, ocakla buluşturacağım. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Evet sevgili dostlar, otlu, baharatlı patlıcan mücver. Bakın şöyle kızartıyorum arkadaşlar. Şimdi arkasını döndüreceğim. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Evet dostlar, bakın çevirdim arkasını. Pratik, kolay, lezzetli ve besleyici arkadaşlar. Patlıcanlı, maydanozlu, dereotlu un ve yumurta kattım içine. Gördünüz, biraz da sulandırdım, biraz da tuz. Bu. Lezzet kuşağımız devam ediyor.
Evet sevgili dostlar, lezzetimizi yaptım. Yemek yapmak bir terapidir, mutluluktur. Arkadaşlar mutluluk genellikle tarihlere, takvimlere, zamana uymayan, ansızın gelebilen beşinci bir mevsimdir. Çok özel bir beşinci mevsimdir mutluluk. Bunu yakalayabilmek gerekiyor. Gerçekten çok özeldir. Yani mutluluğu tarihlere, genellikle zamana, fırtınalara, yağmurlara falan sığdıramazsınız. Çok özel bir zamandır mutluluk ve beşinci mevsimdir. Mutluluk beşinci bir mevsimdir değerli dostlar. Patlıcanı dedim ya küçük küçük kestim, kızarttım. Unla, yumurtayla, dereotlu ve maydanozla mücveri yaptım. 2 tane patlıcan, 3 tane patlıcan vardı, bir fazla geldi arkadaşlar. Bakın birazından da kızartma yaptım böyle yanına. Muazzam bir lezzet oldu. Yanına bir yoğurt yapın, herhangi bir şey yapın. Yani muazzam bir lezzet arkadaşlar. Çabuk, kolay ve pratik. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Evet dostlar. Dedim ya lezzeti yaptım, muazzam oldu. Çisil çisil yağan bir yağmurdan. Çok güzel bir yanına bir yoğurt yapın. Ne bileyim, salata doğrayın içine, bir cacık atın. Muazzam bir lezzet arkadaşlar. O kadar güzel oldu ki mis gibi koktu evin içinde, değil mi? Yağ kokan, yemek kokan evlerin hastasıyım. Arkadaşlar bir de hayat denizdeki bir yolculuğa benzer. Fırtınalar, yağmurlar, soğuklar, inişler, çıkışlar, yokuşlar, muazzam bir yolculuktur hayat. Ama muhakkak bir limanda son bulacak arkadaşlar. Onun için anı değerlendirin, anda yaşayın. Dedim ya mutluluk bir terapi gibi, yemek yapmak bir terapi gibi. Genellikle takvimlere, tarihlere, zamana uymaksızın ansızın gelebilen 5. bir mevsim gibidir. Mutluluk tek dedim ya 5. bir mevsim gibidir. Lezzet kuşağımız bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Göçmenoğlu TV. Ciao ciao.